Evet arkadaşlar. Oğlak, bu oğlak dağa gidebiliyor. O yüzden bu oğlağı saldık. Hem alışsın. Biliyorsunuz bu geçen de aşağıda çay boyunda olan oğlak. Bu geçinin oğlakları atılgan oluyor. Geçen seneki oğlağı da bu arkadaşlar. Ama bak bak. Ulan koç. İneceksin. Tekeyi. Sık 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 sık. Gel. Boynuzlar elen çıkmaya başladı arkadaşlar şunun ya. <laughs> Anasının su diye arkadaşlar maşallah. Anasının su diye iyi. Ha, şurada da ilk doğan ekizler var. Şimdi onlara da gideceğiz. Onların yanına gideyim size göstereyim. Arkadaşlar şimdi kabış biliyorsunuz 300 kuzulamıştı. Dişi oğlanı iki erkek bir dişiydi. Dişi oğlanı bu geçiye işte şu geçinin yanına koyduyduk. Alır diye. Sonradan oğlak ölünce, erkeğin biri ölünce tekrar kabışın yanına koyduk. İster istemez kabış almıyor. Ha, bazen alıyor, bazen almıyor. Şimdi onlar evde. Sadece 3 tanesi dağda, 7 tanesi evde. Ha, o da aynı şekilde zaten kim denk geliyorsa emiyor o yavru. Dişi olan. Şu ikizleri de göstereyim. Onlar berbat arkadaşlar. Bu sene Manavgat Tatlan'da yazın kabış bir erkek oğlağı vardı. Bunlar onun tohum. Dege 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 dege. Dege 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 dege. <laughs> Çocuklar. Bunlar berbat ya. Sık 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 sık. Gel. Sık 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 sık. Piş, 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 piş. Dağda emme yok. Dağda yayılacaksın.
İkisi de erkek arkadaşlar bunlar. Zaten arkadaşlar 3, 4, 5 erkek 5 dişi var şu anda. Son bir tane kaldı kuzulayacak olan geçi. O da daha kuzulamadı. Ya indirip gelir ama indirmiş. Nisan ayı gibi kuzular. Geçen sene de öyle olduydu. Nisan gibi kuzuladıydı. Bu sene de o civarda kuzular. İşte bu geçi. Akgeçinin, kaybolan Akgeçinin oğlağı. İndirmiş daha göğüsleri belli. Bak şu taraftan şura aşağı boğaza akacak. Buraların otu iyi olmuş arkadaşlar. Kalkmış bayağı. Yani kar arkadaşlar, Mart kapıdan baktırı kazmayı küreği yaktırı dedikleri dedik diyorlardı. Hakikaten de Mart kapıdan baktırdı. Nereden baksanız arkadaşlar 30-35 santim kar yağdı. 2 gün aralıksız durmadan yağdı. Ne oldu? Dün bir güneş çıktı, dene kalmadı ama cidden dağa olsun, suları olsun çok faydası olur bunun. Toprak ıslandı. Bir de yağmur yağarsa çok güzel olur. Arkadaşlar nereden biz de artık Kuzdegmen'e yavaştan göçecek gibiyiz. Bu karlar bir kalksın iyice. Kuzdegmen'e göçeceğiz. Öyle ayın biri veya Mart'ın 29'u gibi işte. Ya bir diyelim, bir gibi gideceğiz. Çünkü havalar şimdi havalar da gayrı ısınıyor tekrardan. O yüzden mal ahırda durma olmuyor. Şşt, nereye giden ora? Şşt, Badi. Kızım. Badi'me baksana sen ya. Arkadaşlar şuradan şunu da söyleyin. Çapar geldi. Ne gün geldi? Salı günü. Salı günü geldi arkadaşlar. Ben size videoyu çarşamba günü atmıştım. Çapar salı günü geldi.
Bir gün öncesi akşam da dereye aramaya gittik arkadaşlar. Babam Facebook attığında yazanlar olmuş işte böyle böyle dere yolunda gördük falan diye. Akşamüstü dere yoluna gittik. Yok. Yani dereye gittik. Yok. Sabahsı 8.30'da halk önüne gelmiş meydana. Bugün de buralarda uyuyacağız arkadaşlar. Aşağı çay boyuna inmeyeceğiz. Şimdi oralar kar yok da çamur arkadaşlar. Dıkı kendini çeksin. Şimdi gittiğimizde yürürken yiyecek otu da çanalayacak. Çamurlayacak. En iyisi hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar tekrardan doğumlar başladı. Bu arada şu yukarıya doğru bir gideyim. Şu yukarıyı bir çevireyim. Geleyim. Buldu. <laughs> Anan kaybettik çocuk. Ne oldu? Nerede ana? Gel. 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 Sık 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 sık. Sık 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 sık. Ne anan orada? Arkadaşlar öğlen sıcağı da sıcak var ama geçenki günlere göre değil. İsterseniz biraz serin hava. Oyunda hem kendi kalkıyor. Ben şu tarafa şurada aşağı bahçeler, sekiler var. Oradan aynı indi döndürüyorum, tekrar kendi yatır. Tekrardan yatar. Şuna. Oğlaklar da yamaya çıktı. Kamera ha. Ha, oğlaklar karşı yamada. Hey! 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 Yorulan be şuna. Ah hemen kendi kalkarsa ben sürdüğümde kalkmayacaktır ya. Yürü.
Arkadaşlar bu kuzu bak yürülmüş bu yazın veya güzün. Güzün yürülmüş bu. İndirip gelir, indirmiş. Evet arkadaşlar, 25'te bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazıyordu 25'te kuzu var mı yok mu diye. Arkadaşlar 25'te kuzu varmış. Varmış da evvel gün dün sabah evvel gün sabah arkadaşlar akşamdan evvel gün sabah bırakmış kuzuyu. Aynı kendine benzermiş zaten. Dişi bırakmış. İyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Onu bırakanın önüne geçilmez. Ya kuzu öldü ya da ne olduysa olabiliyor arkadaşlar böyle işte. Bunun olduğu yerde her şey olur. Daha şu. Bunu kendi elimizle büyüttük. Anası büyütmedi. Gel çocuk oldu bu. Şimdi bir tane daha var öyle. Gel çocuk koyduk adını. Ha, onun anası ölmedi. Bir şey dağda yediği bir şeyden zehirlenmiş. İlçe tarımdan adamlar geldi. Sigortalı bir de o koyun. Bunlar da sigorta içinde. İçine açmışlar, bakmışlar kesip. Zaten öleceğiz arkadaşlar. Yerden kalkamazdı. Hatta ilçe tarımdan adamlar gelmeden önce işte sabah koyunu salacağım da çıkacaksın diye uğraşırdı. Kapının önüne geldi. Döndürdüm. Babam beni geçirdikten sonra bir varmış eve ölmüş. Gıda zehirlenmesi demişler. İşte dağda yediği bir şey dokunmuş diye. Babam beni aramıştı. Oğlum okuldan geldiğinde arabayla geldi bunu götür git diye. Bir vardık. Bir vardım ben. Ya size ne alayım? Şimdi malı kestiğimizde şişiriyiz ya. Aynı öyleydi. Böyle bastırdığında derisini böyle kabarcık içi böyle fokur fokurdu. Bastırdığında içine giderdi geri. Bir yani derinin altına ekstradan bir hava basıncı gibi bir şey var. Öldü. Şimdi Kuzusunu ilk başta şeye tutuyorduk. Koyun, kuzu söylem bir koyuna tutuyorduk. Sonra bir tane şişe kuzuladı. Kuzusu kendine göre bayağı ufaktı. Kuzu yaşamadı. Öldü geçen gün. Vey! Vey! Brrr, be, be! Dega! Kuzusu öldü. Ona emdirelim. O ikisini emdirelim derken nerede o koyun? Burada değil herhalde. O kuzusu ölen şu. Daha ilk kuzusuydu arkadaşlar. Kendi şişeydi daha. Taze şişek kuzusu öldü. Ha, maşallah sütüye ama yapacak bir şey yok. İşte şu olması lazım. He bu. Kaç be. Şu da kuzulacak arkadaşlar. Şş. Şu koyunun kuzusu öldü. O koyun herhalde yok. Harda yaylanların içinde. 2-3 gün nereden baksan arkadaşlar 4-5 gün kuzuyu tuttuk, emdirdik. Hiçbir şey yapmadık. Ne ölen kuzunun derisini giydirdik, ne şey yaptık. Kendiliğinden koyun kuzu almaya başladı. Geçen sene de aynı yaptıydı. Şimdi de kuzuyu alıyor. Ne bir şey oluyor ben anlamadım yani. Yani kendi normalde derisini giydiriyorsa o kuzusu sanıyor alıyor bir zaman sonra. Ama şimdi hiçbir şey olmadan kuzuyu tütülemeye, kikilemeye başladı kuzuya. Kuzuyu emdirmeye başladı. Ha, aşağı doğru yavaşça gidecek bu da. Arkadaşlar görüyorsunuz oğlak uyumuş orada. Geçi bağırdı, kan uyandırdı. Geçi bağır kan oğlağı kaldırdı. Herhalde şurada ardıcın dibinde yatırmış. Gel bakayım teke. <laughs> Düze çıktık, keçi bağırmaya başladı. Bu arada da koyun dağıldıydı, iyi bir dağıldıydı. Keçi bağırmaya başladı. Uyur muydun çocuk? Yorulduk mu le? <laughs> Koyun da yamaya geldi. Kimisi yatır, kimisi yayılır. Şşt. Kendine bir gel ban ya. Normalde geçi yanından ayırmazdım oğlan ama ne oldu bu sefer bilemedim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Bakın size burada ne göstereceğim. Bu çocuk, ineğimiz buzaladı. Bu çocuk daha dün doğdu. Sabah. Dişi. Ahmet'teki ala erkek tananın kardeşi arkadaşlar bu. Bu ineğimiz de indirip gelir. Bu ineğimiz buzaladı arkadaşlar. İşte bu çocuk da burada. Kalk bakayım çocuk. Kalk. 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 He? Kalk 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 kalk. Hadi kalk. Ne atın geri? <laughs> Kalktı arkadaşlar. Çocuk. Me. Yok getireyim. He döktüm. Arkadaşlar size yanlış dedim. Ahmet'teki kara dişi tananın kardeşi bu. Ala erkek tana turnanın adı. Önünde alı olunca kafa buna gitti.